Sterling'in 147 grain mermileriyle 100 metre sıfırlamamızı yapacağız. 100 metre ileride bir hedef kağıdımız var. Dediğim gibi şimdi bir 3 atış atalım. Atışımızı bitirdikten sonra da videomuzu sonlandırır. Sonra bir de hedef noktasındaki vuruş dağılım oranlarına bakarız. Orada bir moalık bir nokta var. Normalde 100 metreden iyi dağılım olanı 0.5 moadır ama bizim mühimmatımız çok iyi dağılım oranı veren bir mühimmat değil. Ayrıca şu anda da toprakta biraz miraj var. Tam öğlen saatleri olduğu için ısı yükselmesi var. O şartlar altında atalım, duruma bakarız. Şimdi atışımıza başlayalım. Atış sonunda da videoyu sonlandırırız. Evet, 3 mermimizi attık. Şimdi videomuzu burada sonlandıralım. Ben orada bir de hedef kağıdında bakarım. Orada video çekerim. Tamam, görüşürüz.